Merhaba, ben Ardahan Gençlik Spor İl Müdürlüğü Yüzme Antrenörü Mehmet Sait Göz. Evde kalıp dışarı çıkamadığınız bu süreçte bugünkü göstereceğim fitness çalışmalarıyla evde sizlere spor yapma imkanı sunacağız. Başlıyoruz. İlk önce şunu söylemek istiyorum sizlere. Eğer evde dumbbell seti olmayan e, velilerimiz varsa kullanmadığımız e, kola şişelerini, su şişelerini kullan, içlerini su doldurup kullanabiliriz bu çalışmada. Ağırlık olarak da kendinizi zorlamadan tamamen kendi vücut ağırlığınızla ilk önce kendinizi geliştirmeye çalışın. Ondan sonra haftalık yüzde beş artan hacimlerle kendinize yüklenmeyi e, deneyin ve bir gün yapıp bir gün dinlenmeyi deneyin. Şimdi ben size göstereceğim triceps back çalışmasıyla başlayacağım. Üst gövdeden başlayacağız çalışmalarımıza. Upper body dediğimiz e, üst gövde çalışmaları. Şimdi şu şekilde hafif öne doğru eğilip ve bu şekilde geriye doğru dumbbell'ı çekiyoruz. Arkaya doğru götürdüğümüzde hafif dirsekleri bükerek ve dirseğimizi yukarı kaldırarak çalışmamızı bitiriyoruz. Hareketlerin tekrarını tamamen size bırakıyorum. Yorulduğunuz zaman bırakmanızı öneriyorum. Fazla zorlamamanızı öneriyorum. beş tekrar ve üç setler halinde yapabilirsiniz hareketleri. Tamamen kendinizi geliştirmeye odaklı yapın çalışmaları. Şimdi triceps extension çalışmasıyla devam edeceğiz. Tek ağırlığı alıp bu şekilde arkaya doğru extension hareketinde bulunduktan sonra dumbbell'ı yukarı doğru kaldırıyoruz. Diğer kola geçiyoruz. Evet, diğer çalışmamız olan hammer curl'e geçiyoruz. İki tane dumbbell tutup şu şekilde ağırlığı iki bacak, iki bacağımızı eşit dağıtarak bacaklarımızı çok açmayalım. Yaptığımız fitness çalışmalarında tamamen ağırlığı iki ayağımıza dağıtmaya çalışalım. Ve bu şekilde hammer curl dediğimiz hareketi tekrar edeceğiz.
Hareketimize konsantrasyon curl'le devam ediyoruz. Evde eğer pilates topunuz yoksa evinizde oturduğunuz kanepenin üstüne veya oturma odasının işte koltuğun üstünde tamamen arkaya yaslanmadan koltuğun ön kısmına oturarak bacaklarınız koltuktan bir on beş yirmi santim dışarıda kalıp dizler bükük şekilde olacak şekilde şu şekilde hareketi gerçekleştirebilirsiniz. Tamam, şu şekilde dirseğimizi tamamen bacağımızın üstüne yaslayıp bu şekilde çalışmayı hedeflediğimiz bölge bu bölgeler. Şimdi shoulder press'e devam edeceğim. <clears throat> Shoulder press dediğimiz hareket şu. Dumbbell'larla yapabileceğiniz bench press'e devam edeceğim harekete. İlk önce dumbbell'ları bu şekilde alıp tamamen uzanıp bu şekilde dengenizi sağladıktan sonra yavaş bir şekilde ağırlıkları indirdiğimiz zaman dirseklerin çok aşağı inmesine izin vermeyin. Sakatlık oluşabilir. Çalışmamıza dumbbell pullover'la devam edeceğim. <clears throat> Tekrar pilates topunu kullanacağız. Ve tek bir dumbbell alacağız elimize. Uzandıktan sonra şu şekilde dumbbell tuttuktan sonra dumbbell'ı arkaya doğru ekstensiyon hareketiyle hareket ettirip bu şekilde kaldıracağız. Hareketi yaparken boynunuzu çok kasmamaya çalışın ve germemeye çalışın. Çünkü buna bağlı boyun sakatlıkları oluşabilir. Evet, şimdi hareketimize alternatif front raise'a devam edeceğiz. Alternatif front raise dediğimiz hareket, dumbbell'ları tekrar bacaklarımız tabi omuz genişliğinde açarak dumbbell'ları öne doğru şu şekilde kaldırarak yaptığımız bir çalışma. Bu çalışmayı yaparken hedeflediğimiz bölge triceps, biceps ve quadriceps bölgeleri.
Hedeflediğimiz bölgeler tamamen şuraları, şuraları ve şuraları. Hareketimize side raise'la devam edeceğiz. Yani yaptığımız front raise'ın yana doğru yapılış şekli. Evet, çalışmamıza reverse fly ile devam ediyoruz. Reverse fly'de hafif kalçanızı arkaya çıkarıp göğüs kısmını öne eğip ve tamamen boynu aşağı eğmeden yapacağımız bir hareket şu. Evet. Şimdi chest fly yapıyoruz. Tekrar pilates topunu kullanacağız. Az önce bench press yaptığımız çalışmanın bu sefer kanatlara doğru yayılmış şekli şu. Tekrardan dediğim gibi ağırlıkları çok gövdeden aşağı, kol hizasından aşağı indirmemeye çalışın. Sakatlıkların oluşmaması için. Şimdi çalışmamıza back, yani geri planda duran kas gruplarını çalıştıran hareketlerle devam edeceğiz. Yapacağımız çalışmamız single arm row çalışması. Evinizde pilates topu yoksa koltuğun ucuna yaslanıp şu şekilde yapabilirsiniz. Ayaklar arka planda duracak bir şekilde iyice esneyip dirseğimizi arkaya kaldırıp kolumuzla birlikte yapabileceğimiz bir çalışma. Bu şekilde. Diğer geri planda duran kas gruplarını çalıştıran hareketle devam edeceğiz. Renegade row çalışmamız var. İki adet dumbbell'ımızı tutup şınav pozisyonuna yere doğru paralel uzandıktan sonra şu şekilde yapacağımız bir çalışma. Eğer dengede zorlanıyorsanız bacaklarını, bacaklarınızı birbirinden hafif açmanızı öneririm. Şimdi hareketimize C S row çalışmasıyla devam edeceğiz. C S row çalışmasında hafif yapacağımız kolun aksine duran, yani sağ kolla çalışıyorsak sol ayakla önde durmamız gerekiyor. Ve hafif öne doğru öndeki ayağımızı büktükten sonra diz bölgesinden şu şekilde Yapabileceğimiz bir çalışma. Evet, geri plandaki duran kas gruplarını çalıştıran hareketlerimiz bu kadardı. Şimdi hareketlerimize lower body çalışmalarına devam edeceğiz. Deadlift hareketinde dikkat etmeniz gereken şey, hareketi yaparken dizlerinizin parmak uçlarını geçmemesini sağlamak. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor hareketin verimliliği açısından. Şu şekilde yapıyoruz. Tam aşağı inmeden bu. Romanian deadlift, deadlift var. Yani Romanya deadlift diyoruz biz buna. Şu şekilde. Evet, squat hareketini göstereceğim size şimdi, dumbbell'larla yapabileceğimiz squat hareketini. Squat hareketine tekrardan az önce söylediğim gibi, ilk çalışmamızda söylediğim gibi şu parmak uçlarını geçmeyecek dizlerimiz. Squat hareketinde tamamen sandalye oturuş pozisyonunda e, vücut stabilitesini sağlamanız lazım, dengenizi. Ona çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde öne giderseniz omurgalarınıza zarar, omurganıza zarar verebilirsiniz. Şu şekilde yapacağız. Gövdemizi tamamen dik tutarak. Evet, şimdi diğer çalışmamız olan goblet squat'la devam edeceğiz. Tek dumbbell'ı şu şekilde tutarak squat hareketinin benzerini yaparak çalışmamıza devam edeceğiz. Diğer çalışmamız sumo squat'la. Sumo squat'ta normal squat'la deadlift'ten ayıran şey hareketlerin ağırlığı. Hareketleri yaparken ağırlıkları tamamen bacak içine doğru vermemiz ve şu bölgede şurada duran glute kaslarımız var. İç kaslarda şurada, bacaklarımızın iç bölgesinde duran glute kaslarımız var. Tamamen ona yönelik bir çalışma. O yüzden bu çalışmayı yaparken eğer zorlanırsanız çok fazla zorlamamanızı öneririm. Yavaş yavaş günlük artan iki üç tekrarlı setlerle, iki üç tekrarlı setlerle, yani iki, iki defa yaparsınız, üç set şeklinde tekrarlarsınız, fazla zorlamazsınız. Biraz bacaklarımızı daha fazla açıyoruz. Ağırlıkları bacaklarımızın iç kısmına yönlendiriyoruz ve bu şekilde yapıyoruz.
Şimdi çalışmalarımıza side lunge, yani, yani yana lunge çalışmalarıyla devam edeceğiz. Normal bildiğimiz yana doğru bir ayağımızın gergin, bir ayağımızın diz bölgesinden bükük olarak yaptığımız esneme çalışmalarını fitness alanında lunge hareketiyle birleştirip güçlendirme yönelik bir çalışma yapıyoruz. Hareketimiz başlamadan önce şu şekilde söylemek istiyorum. Bacaklarınızı tamamen yan yana bir şekilde koyun. Eğer bir bacak öne bir bacak geriye olursa zorlanırsınız ve sakatlık oluşabilir. Hareketin sağlığı açısından harekete başlamadan önce ayaklarınızın tamamen aynı hizada olmasına dikkat edin. Başlıyorum. Bu şekilde. Gövdemizi tamamen dik tutarak hareketimizi yapıyoruz. Şimdi hareketimize öne lunge çalışmalarıyla devam ediyoruz. Yana doğru yaptığımız çalışmanın aynısını öne yapacağız. Bu. Öne lunge ve geriye lunge'ı yaparken şuna dikkat etmenizi öneriyorum. En az hareketi yaptığımız an üç saniye şu pozisyonda bekleyerek hareketin verimliliğini arttırabilirsiniz. Şimdi geriye lunge yapıyorum. Çalışmamıza swing çalışmasıyla devam edeceğiz. Swing çalışmasında eğer elinizde goblet dumbbell'lar varsa onları daha iyi kullanabilirsiniz. Swing çalışması da tamamen şu. Çift elimizde dumbbell tutup öne doğru kaldırıyoruz. Çalışmamıza T-plank çalışmasıyla devam ediyoruz. Dumbbell'ları kullanarak T-plank çalışmamız tamamen e, her iki kolumuzu ve vücudumuzun dengesini geliştirebilecek e, bir çalışmamız. İki kolumuzu kullanmamız gerekiyor. Ayakların üst üste olmasına dikkat edin ve bu şekilde on on beş saniye sayarak bu saniyeleri geliştirerek vücut stabilitesini ve dengenizi geliştirebilirsiniz.
Şimdi çalışmamıza thruster çalışmasına devam edeceğiz. Thruster çalışmamızda squat yaptığımız çömelme hareketinden başlayarak şu şekilde durup yukarı doğru gövde hareketiyle birlikte yükseldikten sonra kollarımızı şu şekilde yukarı kaldırıyoruz. Evet, ben bugün size fitness alanındaki çalışmamla evde yapacağınız fitness çalışmalarına yardımcı olmaya çalıştım. Tabii bundan önce, şu çalışmalara başlamadan önce evde spor çalışmalarını gösteren arkadaşlarımızın çalışmalarıyla çalışmalarımıza ısınarak başlayabilir ve ondan sonra fitness çalışmalarınızı yapmanızı öneririm. Aksi takdirde sakatlıklar oluşabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başvurun, antrenörünüz evinize gelsin. Evde kal, bizimle kal, sporda kal.